Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere Megane dört Joy benzinli, yani S C motor dediğimiz araçların motor ses yalıtımıyla ilgili olan büyük bir sıkıntıyı nasıl çözdüğümüzü anlatacağız. Daha önce YouTube'daki kanalımızda pek çok arkadaş sormuş. Demişler ki motor ses yalıtımı içinde bir şey yaptınız mı? Yaptık ama video çekme fırsatımız olmamıştı demiştik. Şimdi bunu sizlere kısa bir yüzeysel olarak anlatacağım. Çünkü şu anda bir araç yalıtımı söz konusu değil. Özellikle hava durumundan dolayı. Yapılmış olan araç üzerinde bazı basit bilgiler vereceğim. Malzemelerin neler olduğunu söyleyeceğim. Nasıl yaptığımızı anlatacağım. Öncelikle faydası nedir? Size şöyle söyleyeyim. bir altı Joy, yani atmosferik benzinli motor araçlarımızda devir üç bindeyken beşinci viteste yüz on kilometre civarında bir süratteyken motorda bariz bir bağırma sesi geliyor. Bu hemen hemen hepinizin ortak şikayet noktası Joy benzinli kullanan arkadaşların. Biz bunu nasıl çözdük? Biraz fazla malzeme kullanarak yalıtım noktasında iki tür malzeme kullanarak motor ile araç kabin arasındaki e, motor duvarı dediğimiz, blok duvarı dediğimiz duvarı tamamen yalıtarak çözdük. Oranı nedir? Faydası nedir derseniz e, yüzde altmış yetmiş oranında bir ses kapatma oranı oldu. Yani sesi kısmaya başardık. O daha tok bir ses gelmeye başladı. Evet, videoda şu anda kuş sesleri çıkacak biraz. Çünkü bölgede bariz miktarda kuşumuz var.
<laughs> Aynen.
Çekime denk geldiler. Şimdi sizlere genel olarak şöyle bir başkanım buradan şey gösterecek. Motorun yalıtımdan sonraki halini gösterecek.
Hı hı.
Ben de sizlere buradan uzaktan bazı noktaları göstererek nereye ne yaptık, nasıl yaptık, neyi söktük hepsini tek tek anlatacağım.
Telefonunu ışığını açabilir misin?
Tabii ki o daha başarılı olur. Çünkü biraz da havadan dolayı karanlığımız var.
Aynen, hava kararmaya başladı.
İyidir sanırım.
Aynen.
Şimdi evet arkadaşlar, malzemeyi gö- göstereyim sizlere. Şu arada görmüş olduğunuz kalın sünger ve onun altında şuralarda görmüş olduğunuz on milimetrelik e, akustik profesyonel ses yalıtımı dediğimiz bir malzememiz var. İlk önce bu malzemeyle şu arka tarafı doldurdum. Tabii bunu doldurmadan önce bazı noktaları sökmemiz gerekti.
Yani şu malzemeyle ilk önce söktün değil mi?
Buralara elimiz girmediği için.
Evet, şey yaptın.
Tabii şuradan da biraz belki gözüküyordur.
Aynen, arkasında duruyor.
Şu iç kısımda şu malzeme, şöyle göstereyim. Şu malzeme.
Aynen aynen. Şimdi gördüm.
Üzerine de şu malzeme. Şu kalın sünger.
Anladım.
Bu.
Peki şimdi arkadaşlar şunu merak edecektir. Bu malzemeler motor ısındığında yazın arabayı yakar mı? Arabanda tüp var.
Şimdi arabamda tüp var. Aracım L P G'li, e, benzinli
Ve uzun yolda da güzel hızlarla gidebiliyorsun.
ve yüksek devirde kullanan biriyim aracı. O konuda da gözün yaşına bakmam.
Evet.
Ama arkadaşlara şöyle göstereyim. Bu yaptığım ses yalıtım malzemesi.
Aha, söktü.
Görüyorsunuzdur şöyle.
Başımız
Hı.
Evet arkadaşlar, bu şimdi araçtan kopardığım kendi yalıtım malzemem. Bazı arkadaşlar bu yanar mı, su geçirir mi diye bir şeyleri söylediler. Malzeme profesyonel malzeme, e, kesinlikle su geçirmez, su tutmaz. Su yatıldığında suyun üstünde kalıyor. Suyu iten bir özelliğe sahip. Size şöyle göstereyim. Malzeme yanar mı diye soranlara. Çünkü motor bölümünde kullandığımız için arkadaşlar haklı olaraktan şey düşünüyorlar. Diyorlar ki işte bu malzeme yanarsa aracı hibe etmenin bir anlamı yok diyorlar. Haklılar. Bu kuşkuyu anlıyorum. Sonuna kadar anlıyorum. Şu anda normal bir süngeri yakmış olsaydım alev topuna dönmüştü.
Aynen.
Fakat bu gördüğünüz sünger sadece kömür haline gelecek. Ki bu da yaklaşık sekiz yüz derecelerde falan gerçekleşiyor.
Zaten ısıyla bunu bu hale getiremeyiz. Sadece arabanın içinde bir yangın çıkması lazım değil mi?
Çakmak yandı, o yanmadı. Araba içinde yangın çıksa dahi bunun bir yanma gibi bir özelliği yok.
Yani, yani motorda bir alevlenme olması lazım. O alevlenme de uzun süre olması lazım ki bu erisin.
Evet, şu an çıplak ateş. Düşünün, çıplak ateşe maruz kaldığı halde en fazla kömür hale gelebiliyor ve şu oluyor.
Aynen.
Bilmiyorum gördünüz mü? Halen daha özelliğini kaybetmedi. Kömürleşerek yanan kısımları, tamamen kuruyan kısımları döktü.
Aynen.
Bu hiçbir şekilde alev almaz. Hatta güzel bir özelliği var. Alev geciktirir.
Evet.
Hani alevi geciktirir.
Hatta motoru da bir müddet yani biraz daha kalınlaştırdığı için, e, yüzey alanını daha fazlalaştırdığı için oksijenle temasını azaltıyor.
Evet.
Alev almasını daha da geciktirebilir bizce.
Ya bu genelde şey, e, jeneratör odalarında falan da kullanılır. Çünkü jeneratör odalarında da ısı çok yüksektir.
Hı hı.
Bu malzeme kesinlikle yanmaz. Yani alev almaz. Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Kurur. Kömür haline gelir. Ama kesinlikle bir gıdım alev almaz. Bu malzemeyi çünkü biz test ettik. Denemeden kesinlikle e, ben de kendi aracımı riske atmazdım. Diğer malzeme de aynı şekilde.
Aynen.
Aynı özelliklere sahip.
Şimdi Yener'cim sen bu araçta bu malzeme oraya sokarken neleri söktün? Nasıl yaptın? Nasıl ettin? Merak edilen en büyük sorulardan bir tanesi.
İşte en büyük ve en sıkıntılı nokta orası. Montajın büyük bölümü diyelim. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Şu görmüş olduğunuz malzeme hava kütle filtresi. Yani havanın yüksek basınçta falan e, çıkmasını sağlayan bir hava depo noktası. Bunun işte küçük bir girişi var. Arkada bir çengeli var.
Evet.
Bu arkadaş çok kolay çıkıyor. Şöyle elinde şöyle bastığın zaman mesela çıktı.
Evet. Bakalım.
Bu şekilde çıkıyor.
Hı hı.
Arkada da bir tane şurada borusu var. Oynatarak şu boruyu sıkarak yerinden direkt çıkartıyorsunuz. Yerine geri kolay takılan bir malzeme.
Hı hı.
Şu zaten direkt çıkıyor, şurada çentiği var.
Evet.
Şanzımanın havalandırması.
O siyah plastiği o şekilde söküyorsun.
Bu çıkıyor yerinden. Arkasından e, şu görmüş olduğunuz kelepçe var.
Hı hı.
Şurada.
Evet.
Şu kelepçe. Altta vidası var.
Evet.
E, bunu çevirdiğinizde tornavida veya torks anahtarı yardımıyla çevirdiğinizde bu da açılıyor. Yerinden çıkıyor.
Hı hı.
Arkasından Şurada görmüş olduğunuz noktayı söküyorum. Şu boruyu almam gerekiyor çünkü.
Evet.
Şu gördüğünüz hava filtresi burada benim çalışmamı engelliyor.
Evet.
Bu boruyu aldığınızda şunlar ayrılıyor zaten.
Hı hı.
Böyle bununla bağlantılı değiller. Tek şu bağlantılı. Bunu sökmenize gerek bile yok. Çünkü hava borusunu aldığınızda şuraya koyabilirsiniz.
Evet.
Şu ayrılıyor, ayrı bir parça. Arkasından önünüz açılıyor tamamen.
Tamam.
Burada büyük bir boşluk oluyor. Joy'lar için konuşuyorum. Dizel araçlarda biraz daha farklı bir mekanizma var motordan dolayı.
Evet.
Şu anda siz burayı dolu olarak görüyorsunuz ama yalıtımdan önce burası boştu. El çok rahat girebiliyordu.
Evet.
Şuradan eli sokarak şu noktayı gösteriyorum. Şu noktadan elinizi sokarak, bir yandan da buradan elinizi sokarak zemine önce şurada göstermiş olduğum on milimetrelik malzemeyi döşüyoruz.
Evet.
Kapatıyoruz oradaki tüm noktaları.
Evet.
Arkasından da çift taraflı süngere yapıştırıcıya sahip olan şu süngerimiz. Bakın birbirine kenetlenmiş durumda.
Evet. Yani orada iki ayrı parça var.
Evet, ilk zemini ben şununla, çünkü düz bir zemin olsun istedim.
Hı hı.
Tam parça bir zemin olsun istedim.
Hı hı.
Arkasından parça parça, yani yirmiye yirmi şekilde şu üstteki süngerleri keserek araçta boş yer kalmayacak şekilde alttaki manifold noktasından, yani egzoz ısı kalkanından şu camın alt noktasına kadar komple her yeri yalıttım.
Evet. Hı hı.
Ha, şunu sökebilirsiniz. Şu çok basit bir malzeme.
Evet. Bunu zaten çektiğin zaman çıkıyor.
Bu çıkıyor.
Şu şekilde bakayım.
Evet, şöyle çekildiği zaman geliyor. Şey yok, kendine doğru başkan.
Ha böyle. Ha doğru, aynen. Şuradan şeyleri var.
Aynen. Bu çekildiği zaman geliyor kendinize doğru.
Klipsleri var.
Size doğru çıkıyor. Çok rahat bir çıkım var. Ee, biz bunu zaten yakın dönemde bir araca uygulayacağız.
Hı hı.
Şimdi sadece merakları gidermek için bunu göstermek istedik.
Peki sen bunu ee, malzeme olarak şu kısımdan aşağı şu kısma kadar mı?
Ve şu kısım.
Aynen.
Evet.
Ee, arkadaşlar şimdi malzeme şu kısımdan, yani şu hava filtresinin e, klipsinin olduğu noktadan aşağı doğru ve e, buradan şu beyaz metal boruların olduğu kısımdan aşağı doğru e, verilmiş durumda. E, bu kadar kısmı yalıtabildik. E, dediğim gibi bu da bize yüzde elli altmışlık bir e, ses olarak geri döndü. Yani sessizlik olarak.
Ya onun dışında şu, şu hava filtresini sökemedim. Daha doğrusu sökmek istemedim.
Hı hı.
Çünkü pek çok kişi de söktürmek istemez aracını. Yani buna da saygı duyuyorum doğal olarak. Araçlar çünkü henüz garantili araçlar.
Aynen.
Çoğu kişi her yeri sökülmesi istemiyor. Şu basit bir malzeme, bunu gözden çıkarabilirdim. Bunu sökmekte çok bir şey yok. Çünkü L P G takılırken burası komple sökülüyor zaten.
Evet.
O yüzden çok önemli değildi. Ben bunu dahi sökmedim. Enjektörler falan var diye. Birazcık el becerisi isteyen bir şey. Hani yapılabilir, yapılmaz bir şey değil. Ne yapılırsa size kârı var. Şu amortisörlerin üzerinde şunları niye koydun diye soranlar oldu. Bazı fotoğraflara çıkmış bir soru geldi öyle.
Hı hı.
Bunlar da amortisörde bazı vuruntularda e, yankı yapar ses.
Evet.
Amortisör kuleleri tamamen metal olduğu için amortisör takozundan gelen ses yankı yapar.
Evet.
Bu malzemeler e, bu konuda çok iyidir. Metal aksama yapıştırıldığı takdirde sesi absorbe ederler.
Evet.
Ben pek çok boş noktaları bu malzemelerden kullanırım. Orada aynı şekilde boş kule duvarlarının tamamına kullandım.
Evet. Hı hı.
Araçta ses yalıtımı benim için çok önemli. Üst seviye diyeyim.
Hani sizler de bu konuda bir adım atmak isterseniz seve seve yardımcı olmaya çalışırız.
Arkadaşlar yalnız e, bu motor yalıtımı dediğim gibi biraz uğraştırıyor. E, Yener yalıtımı yaptıktan sonraki gün geldiğinde elleri bayağı bir kötüydü.
Evet, kesik haldeydi.
E, kesik haldeydi. E, hani bunu bilin. Bunu e, biraz hastası bu işleri yapar e, aracına. Şu andaki projesini göstereyim ben size. Daha önce bir arkadaşımız yapmıştı. Birkaç tane e, şeyde de gözükmüştü. Joy'larda biliyorsunuz C L E D yok. Bu şekilde bir led aldı. Bu led normal şartlarda beyaz, sinyal verdiğinde sarı yanıyor.
Kayarak.
Fakat kayarak aynen. Ee, şeyde sıkıntı oldu sanırım. Kayma hızı çok, e, sinyal hızlı yanıp söndüğü için.
Kayma hızı yakalayamadı. Şurada kesiyor sinyali. Tam şurada kesiyor sinyali. Tekrar başa sarıyor. Çünkü aracın sinyal hızı diğer araçlara bakarak biraz hızlı.
Aynen. Eğer ki sinyal hızı biraz daha yavaş olsa komple tamamlayacak ve çok güzel bir görüntü elde edecekti.
Tam yakalayacaktı.
O yüzden sen sinyale bağlamayacaksın galiba.
Ben zaten ilk projem benim sinyale bağlamak değildi. Sinyalin kendi içerisinde kayarları sadece bağlamaktı. Çünkü uzun bir sinyalimiz var.
Hı hı.
İçinde küçücük bir lamba yanıyor.
Evet.
Benim buradaki projem bunu gerçekleştireceğim ama tamponu sökmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Buradan direkt kayarak giden bir sinyal. otuz, bunun otuz santimliği de var bende.
Hı hı.
Direkt onu oraya sadece sinyal için kullanacağım. Burada gündüzler için kullanacağım.
Tamam. Şimdi e, bağlantılar henüz yapılmadı. Ama videonun sonunda e, ben size bunun nasıl olduğu ile ilgili, yani bunun e, nasıl yandığını ile alakalı Yener'den bir videosu var.
Çalışış şeklini.
Onu alacağım. Videonun sonuna da ekleyeceğim. Onu da izlersiniz. Son bir soru. Şimdi bu yalıtım malzemelerini nereden temin edebilir arkadaşlar?
Şunu, yani şu akustik süngeri söylüyorum.
Evet.
Piramit şeklinde sünger diye geçiyor. Yumurta kabı diye de söyleyenler var.
Evet.
Bu sünger biz hepsi buradan aldık. yüzde yüz kalıp halinde geliyor.
Tamam. O zaman onun linkini bulabiliriz.
Güzel bir kargo poşete geliyor.
Onun linki vardır.
elli dokuz lira civarında bir şey olması lazım yüzde yüz boyutlarında.
Tamam.
En son Hakan arkadaşımız almıştı. Koçtaş'ta falan da satılıyor ama fiyatlarını bilmiyorum oradakilerin.
Hı hı.
Şu malzeme zaten ee, ne diyeyim? Araç oto döşemecilere satılan bir malzeme.
Hı hı.
Bunun onlu ve yirmilik dediğimiz, yani bir santim ve iki santimlik olanları mevcut.
Biz bunları şey yapmıştık değil mi? Ee, kapı yalıtımlarını yaptığımız malzeme.
Evet evet. Kapı yalıtımında kullandığımız malzeme. Aynı zamanda bagaj yalıtımında da kullandık biz bunları.
Hı hı. Aynen.
Aynı malzeme. Buraya çok bir şey gitmiyor. Yani yüzde yüz fazla bile geliyor. Yani ben ellisini kullanmadım desem yeridir.
Aynen. Onu da e, bagajda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bagajda e, mesela lastik üstleri olsun. Ondan sonra e, şimdi bagaj herhalde müsait değil galiba.
Amortisör kuleleri çok değildir.
Tamam, bagaj müsait değil. E, o yüzden hani onu da e, Yener'e şimdi bir yere turneye yollayacağız iş icabı. E, geldikten sonra bir on beş yirmi gün sonra bir başına ekşiriz. Tekrar bir video çektiririz onunla ilgili.
Tabii ki.
E, yalnız şöyle söyleyeyim.
Yener bana bu gündüz ledlerini yapacağım dediğinde ben ona demiştim ki sana torç para alalım. Israrla bunu aldı. Ee, videonun sonunda zaten izleyeceksiniz. Ee, gerçekten çok şık duruyor. Ee, gündüz de çok şık duruyor. Gece de çok şık duruyor. Göz de almıyor. Ben buradayım demiyor da. Yani Apache işi gibi de değil. Gerçekten e, Torch'ta ve ikonda nasıl duruyorsa sadece şu aşağı inen kısım olmadığı için e, o biraz şey kalıyor ama gece hem altta led yanması hem üstte led yanması, o da farklı bir hava kattı arabaya. E, şu anda bağlantıları olmadığı için, bağlantılarını yapmadığımız için e, dediğim gibi videonun sonunda e, bu ledleri de sizlere izlet-, izleteceğiz arkadaşlar. Yener'cim, eklemek istediğin bir şey var mı?
Son bir şey daha eklemek istiyorum yalıtımla ilgili.
Şunlar benim dikkatimi çekti de onları sen mi yaptın? Daha önce var mıydı?
Şunlar mı? Şunları diyorsun başkanım sanırım.
Evet.
Bunları ben yaptım. Bunlar bizim kapılardan kalan fazla fitiller.
Aha, bak onlar.
Yani ön kapıda dört metreden kalan fazla fitiller.
Evet.
Ben demiştim fazla malzemeyi her türlü bir yerde değerlendiririz diye daha önceki videoda.
Hı hı.
Bunu niye buraya koydum? Şuradan yağmurlu havada falan çok fazla su giriyor.
Hı hı.
Öndeki aracı takip ederken özellikle şu noktadan.
Evet.
Dolayısıyla e, onu kesmek için yaptım ben onları. Gördüğün gibi temiz mesela. Herhangi bir su falan alma olayı ondan sonra olmadı.
Aynen.
Şurada kendi malzemesi var ama burada konulmamış. Hani sırf o yüzden orada kullandım. Bir de ayrıyetten şunun içerisinde membran dediğimiz bir malzeme var. Yapışkanlı. Efe buraya ışık verebilir.
Evet.
Ha, şu malzemeyi örnek olarak numune olsun diye buraya koydum özellikle.
Hı hı.
Bu malzeme tamamen zift.
Evet.
Tek tarafı yapışkanlı, ısıya duyarlı. Şurada, şu noktada, şurada şu malzeme çıkarttıktan sonra klipsleri var.
Hı hı.
Bu malzeme çıkıyor motor kalkanı.
Hı hı.
Şurada baştan sona tamamını da kullandım. Daha tok bir ses veriyor kaputa.
Evet.
Ve ısıyı yukarı iletmiyor ve sesi de iletmiyor.
Bu da sesi de şey yapar. O da absorbe eder.
Tabii yani sonuçta bu e, motordan çıkan en ufak sesi bir şey gibi düşünün. Davulun sert kısmı gibi düşünün.
Evet.
Vurduğunuzda vücudun her tarafına iletir. Yani aracın vücut kısmının tamamına iletiyor.
Bazı arkadaşlar da, özellikle benim arabamda da vardı. Şu kısımda e, oturduğunda hafif boşluk bırakıyor kilit kısmına. E, biz kapı fitillerine, daha doğrusu e, kapı ambiyansları yaptığımızda tübing boruları takmıştık.
Ambiyans.
Bazı videolarda o tübing boru gözüküyor. Tübing boruyu e, şu kadar kestiğimizde, e, buna taktığımızda çok sert kapanıyor ve kaput hiçbir şekilde oynama yapmıyor. Bu da bilginiz olsun arkadaşlar.
Ya da şunun gibi bir şey bulurlarsa bu da çözüyor işi. Ben bunu çözdüm. Yandan biraz daha iyi gözükür.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan şu malzeme. Çünkü burada kaputa herkes gitsin baksın örneğin.
Hı hı.
Kaputunuzun şu ön kısmını şöyle bastırın. Tık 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 diye oynama yapar.
Aynen. Aynen.
Ama buraya böyle bir kaldıraç koyduğumuzda bu silikon bir malzeme. Ben bilgi işlemciyim. Bize gelen modem tarzı ürünlerin altında çıkan bir malzemeydi bu.
Aynen.
Ayaktı. Yapışkan bir malzeme. Güçlü bir malzeme. Kaputu kapattığınızda kapatıyorum. Oynama olmuyor.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bizim anlatacak içeriğimiz bu kadar. Yine aynı şekilde sizlere her türlü yorumlardan destek vermeye çalışacağız. Dediğim gibi yirmi gün sonra dönüş yapacağım. Bir müddet yokum buralarda. Döndüğümüzde daha güzel videolarla sizlere destek vereceğiz.
Herkese izlediği için teşekkür ederiz. Umarım arkadaşlar faydalı oluyoruzdur. Ee, teşekkürler tekrardan. İyi günler.
İyi günler.